Merhaba. Herkese merhaba. Ben Ahmet Enes ve bugün de size her videolarımızda gibi dehşet karavanı anlatmak istiyorum. Yani süper karavanda diyebiliriz. İlk önce burayla başlayabiliriz. Burası şu, burası oda. Yani bir tür oda.
Ne var Enes içeride? Bir yatak var sanki.
Hmm, içeride çekmeceler var, yatak var, pencereler var. Aynı zamanda burada yedek bir lastik var.
Hmm. İçerideki adam kim?
Yani bir tane adam, burada bir televizyon var.
Mızraklı adam.
Aynı zamanda burası, burada gökyüzü manzarası var.
Hı hı.
Şimdi gelelim yemek odasına. Yemek odasında böyle bir masa, masa, bir fincan, çiçekler, kedi, köpek ve iki, iki adam dur duruyor. Şimdi bu odada.
Duvarda bir saat var.
Evet, duvarda bir saat var. Bu aslında go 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 saat olmalıydı ama altındaki minik bir parça kaybetti.
Hı? Şurada da musluk mu var Enes?
Evet, musluk var.
Tamam.
Tamam. Sonra gelelim kontrol odasına. İlk önce burada bir kapı var. Bu kapıdan girebiliyor. Sonra na burada bir sürü kollar var. Bızıt, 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 bızıt.
Dümenle mi sürüyorlar Enes?
Evet.
Hmm, güzel olmuş.
Ha sen ya. Ha, ben de Yakut kaybetmiştim. Şimdi oranda. Burada bir, bir bilgisayar var.
Yakut onun için var.
Burada bir çekmece var. Var. Ve sonra da sırada teraslar var. Şimdi burada bir rüzgar ölçme aleti var. Burada bir teleskop. Kop, burada bir anten var. Birazcık çıkıyor. Sonra burada bir ışık var. Burada ezgozlar. Burada da bir ışık. Burada da bir kamera var. Haydutlar asker gönderiyoruz. <laughs> Sonra da burayı zaten görmüştünüz. Burada da burada da açılabilen bir cam var. İç gökyüzünün yağmurlu olduğu zamanlarda gösterilebiliyor. Ya, ya, dehşet karavanımız bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.